Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karanlığın Efendileri serisinin kaçıncı kitapları olduğunu bilmiyorum. <laughs> Neyse, çevrilmemiş diğer iki kitabı ile ilgili, yani serinin en son çevrilen kitabı Amun'un kitabıydı sanırım. Strider'ın ve Paris'in kitaplarının yorumuyla geldim. Onları okudum, cep boylarını okudum. <laughs> Şöyle göstereyim ikisinin. Dedim hani ikisinin yorumunu yapayım. Paris'inkini yeni bitirdim. Diğerininkini de, yani Strider'ınkini okuyalı bayağı hani birkaç ay oldu. Ama o ikisinin yorumunu yapayım dedim. Öncesinde hani Kara Hançer diyorum sürekli ya. Karanlığın Efendileri serisini hiç duymayanlar için bir tık böyle videoyu neden tıkladınız bilmiyorum. Eğer hiç duymadıysanız da öyle biri var mı bilmiyorum ama neyse, bir tık şeylerinden Aa niye böyle diyorum? <laughs> Karanlığın Efendileri serisinden birazcık bahsedeyim. Serimiz şu şekilde. Şimdi ben ilk kitabı okumadım bu arada. Çünkü ilk kitabın basımı yok ve Pegasus'ta baskıları yani yenileyeceğiz deyip deyip duruyor. Onlara defalarca hani sordum. Ama yani sürekli yenileyeceğiz diyorlar ve asla ne serinin devamını çıkardılar ve devam edeceklerini de söylüyorlar seriye. Ne devamını çıkardılar ne de ilk kitabın baskısı yenilendi. Ama ben ikinci kitaptan okudum. İlkini okumadım ve anladım gayet de. O yüzden hani eğer siz de okumak istiyorsanız seriyi bir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı zamanda her seri iki karakter üzerine, yani o ana çift üzerine kurulu olduğu için her kitap ana olay örgüsü devam etse bile şey olmuyorsunuz. Hani sonraki kitabı yani havada kalmıyor çoğu olay. Yani en azından bu ana çiftimiz için olaylar çözülüyor. Bu yüzden hani seriyi yine de okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Ben mesela asla kronolojik okumadım. Okumam gerektiği gibi ilk kitapları. Ve hani ana olay örgüsüyle alakalı spoiler yememe rağmen de o çiftle ilgili olan yerleri doğal olarak anladım. Yani o yüzden hani yine de okuyabilirsiniz. Hani bir sıkıntı olmaz. Kısaca seriden bahsedecek olursam şu şekilde. Bu serimizdeki karakterler, yani bu karanlığın efendileri dediğimiz grup aslında Zeus tarafından yaratılan ve onun savaşçıları olan bir grup. Artık insan mı varlık mı yani ne denir bilmiyorum onlardan. Ancak şöyle bir durum oluyor. Zeus Pandora'ya, Pandora da kadın bir karakter, Pandora'ya bir kutu emanet ediyor, işte bu Pandora'nın kutusu. Ve bu savaşçılar da, Pandora da bu arada Zeus'un savaşçılarından bir tanesi. İşte bir kadının seçilmesine ve hani onların kendilerinin seçilmemesine sinirleniyorlar. Ve Paris, işte bu savaşçılardan bir tanesi, Pandora'yı baştan çıkartırken bu kutuyu açıyorlar. Bu zaten normal mitolojideki hikayede de hani Pandora'nın kutusundan hani bu kötülüğündür işte bir sürü şeyin hani dünyaya yayıldığı söyleniyor ya, hastalıktır vesairedir işte felaket öyle şeyler. Burada da aynen öyle oluyor ancak şu şekilde oluyor. Her içinden bu iblisler yayılıyor kutuyu açtıklarında ve bu iblislerin her biri de karanlığın efendileri dediğimiz grubun, yani o savaşçıların içine giriyor. Yani bir iblisle yaşıyorlar. Ve şu şekilde oluyor, yani şöyle etkiliyor seni. Mesela eğer hani yalan mı aldığın iblis, hani yalan iblisse hiçbir şekilde doğru söyleyemiyorsun. Ve bir yalan söylediğinde de anlıyorsun. Bu şekilde hani. Veya mesela acı iblisi mi içine girdi? Hani acı çektirmen gerekiyor birilerine ve kendini de acı çekmen gerekiyor böyle belli başlı durumlarda. Hani böyle bir şey. Yani sana da bir zararı var. Senin de aynı zamanda dünyaya yapman gereken bir şey var karşılığında. Hani bu iblisle alakalı olan. Ona benzer yani neyse. Böyle bir şey. Yani her karakterde bu karanlığın efendilerinden, yani bu içine iblis girmiş savaşçılardan birini anlatıyor.
Ve hani 15 kitap falan var bu ara kitapları saymazsak çıkmış. Ve hani bize kaç tanesi? 8 tanesi mi 7 tanesi mi ne çevrildi galiba yani. 7 tanesi falan çevrildi sanırım hani Türkçe'ye ama ilkinin basımı yok dediğim gibi. Ben de şimdi oradan işte 8. ve 9. kitabın yorumunu yapacağım. 8. kitap doğru hatırlıyorsam eğer Strider'ın kitabıydı. Strider ve Kaya'nın kitabı. Biz bu iki karakteri de doğal olarak hani öncesinde gördük. Yani Strider'ın Love Interest'ini de öncesinde gördük. Strider'ın Love Interest'i Kaya. Kaya da eğer hatırlıyorsanız 3. kitap mıydı 4. kitap mıydı? Sabine'in Gwen diye bir eşi olmuştu şeylerden, Harpilerden. Kaya da onun ablası. Gwen'in ablası. Ve zaten en son kitapta Amun'un kitabında hatırlıyor musunuz bilmiyorum tabii bunları da. Hani ucu açık bir şekilde bitmişti Strider ve Kaya ile ilgili. Hani aralarında bir şeyler olacağı belliydi. Ama tabii neler olacağını, nasıl olacağını bilmiyorduk. Şimdi bu kitapta şu şekilde başlıyor. Zaten Kaya Strider'la çok fazla ilgileniyor. Ama Strider Kaya Paris'le yattığı için, Paris hatırlayanlar. <laughs> Neyse, Kaya Paris'le yattığı için ve hani Strider'ınki de şeydi, meydan okuma mıydı neydi onun iblisi? Ve hani Kaya da böyle çok meydan okuyan bir kadın. Eğer Strider bu meydan okumaları yerine getiremezse, yani kendi kazanamazsa çok korkunç bir acı çekiyor. Bu yüzden de hani Kaya'ya kendi mate'i olarak, sevgilisi olarak, eşi olarak güvenmiyor hiçbir şekilde. Bu yüzden de hani ondan uzak durmaya çalışıyor. Aynı zamanda da Paris'le yattığı için. Yani çünkü hani birbirlerinin, yani böyle bir kural var galiba <laughs> savaşlar arasında. Hani birinin yattığı şeyi diğeri ellemiyor galiba. Yani yattığı şey neyse yattığı kadını. Yani o yüzden hani Kaya da ama Strider'ı istiyor ama işte Strider ondan uzak durmaya çalışıyor genelde. Ve Harpy oyunları diye bir şey var. Bu kitabın kurgusu bununla alakalıydı. Şimdi bunun eş diyeceğim ben, eşleri diyeceğim. Harpilerin de bir mate'lik bağı gibi bir şey var. Hani eşlerini buluyorlar. Onun ikizi ve kız kardeşi Kaya'nın zaten eşlerini buldu. Bianca'nın eşi Lysander diye bir melekti. Hatırlayacak olursanız ki onun da kitabını okudum. Onu da okuyabilirsiniz. Zaten kısa çünkü ara kitap gibi şey yapmış, yazmış. Aaron'ın kitabının öncesine geçiyor sanırım. Yani okuyabilirsiniz. Gayet güzeldi Lysandra ile Bianca'nın hikayesi. Neyse. Hani Bianca'nın eşi Lysander, şeyin de, Gwen'in de eşi Sabine. Hani Kaya da eşi olarak Strider'ı davet ediyor. Strider da başta hayır hayır demesine rağmen sonrasında katılıyor. Yani biz hani bunu okuyoruz bu Harpy oyunlarını, işte Strider ile Kaya'nın arasındaki ilişkiyi. Bir de Kaya zamanında şu an yaptığı şeyi tam olarak unuttum ama zaten şey yapıyor, hatırladım. Bir tane Harpy'nin eşi olan, hani eş değil de işte onun tam anlamının ne olduğunu unuttuğum için yani eşi diyeceğim ben. Eşini serbest bırakıyor ama böyle zincirlenmiş falan filan bir şey ve kandırıyor o kişiye, Kaya'yı, ve onu serbest bırakıyor. Ve o serbest bıraktığı varlık bilmem kaç yüz tane Harpy'yi katlediyor orada. Ve bunun içinde annesi Kaya'yı suçluyor ve Kaya hep böyle bir title beklemişti. Yani hep böyle bir ünvan beklemişti güzel. Çünkü bunların hepsinin bir ünvanı var Harpy'lerin. Ve Kaya'ya çok kötü bir ünvan takıyor. Ne olduğunu unuttum. Hayal kırıklığı Kaya gibi bir şey. Hani Kaya the Disappointment diye bir ünvan takıyor Kaya'ya. Ve o da hani hayatı boyunca, yani zaten çok genç de bu olaylar olurken hani bir ünvan istemişti. Hep böyle bu yüzden böyle dışa dönük falan olmuştu. Ama işte ünvanı bu oluyor. Harpy oyunlarında da kendini, yani bu kefaretini sağlamaya çalışıyor. Hani kendini kanıtlayacak yeniden ve iyi bir ünvan hak ettiğini gösterecek. Hani amacı bu şekilde. Yani olay örgüsü de bunun üzerine kurulu dediğim gibi. Biz yine diğer karakterleri de görüyoruz, ediyoruz. Çünkü hani her kitapta en az bir 2-3 farklı karakterden, bakış açılarından hani bir şeyler görüyoruz. Çünkü sonraki kitaplara hazırlık olarak.
Bunda da yani bunları gördük. Ya bilmiyorum, ben açıkçası şeyden sonra Amun'un kitabını okuduktan sonra çok heyecanlanmıştım sonra kitap için ve aslında ilk İngilizce kitabı okumaya da bu kitaplarla başlamıştım böyle düzenli. Çünkü çok merak etmiştim Strider'la Kaya'nın hikayesini. Benim çok hoşuma gitmişti ikisi de. Kaya ile Strider'ın da kitabını bayağı merak etmiştim yani ve gayet güzeldi. Zaten mutlu bitiyor. Hani her kitabın sonu çiftler için mutlu bitiyor. Yani o çiftin <laughs> kitabıysa, ana olarak konu o çiftse. Bir sonraki kitap, eğer ikinci kitabı okuduysanız yani Lucian'ın onun kitabıydı. Onunla Anya'nın. O kitapta Paris'in hikayesinin başlangıcı vardı aslında ve tüm biz seri boyunca da yani Paris'in bir şekilde acılar çektiğini gördük. Bu Siena'yı bulmak adına. Sienna da o ölen avcı kızdı ikinci kitapta zaten. Ki Siena'nın da başına gelmeyen şey kalmadı. Yani o ikisinin hikayesi çok uzun süredir bekleniyordu. Bu yüzden de ben Paris'in hikayesi için çok heyecanlıydım. Gerçekten onun hikayesi de şu. The Darkest Seduction. Bu da şey işte Paris'te Siena'nın hikayesi. Şimdi bu hikayeyle ilgili başta biraz spoiler hani konusundan bahsedeceğim ama sonra spoiler vereceğim. Çünkü birazcık devamı için heyecanlandığım bir kitap oldu, serinin devamı için. Ve kitapta olan bazı <laughs> şeylerden de bahsetmeyi çok istiyorum ama onlar hep spoiler. Şimdi zaten Sienna ile Paris'in hikayesi biraz şey olarak başlıyor. Yani Sienna Kronos'un esiriydi hatırlıyorsanız eğer. Esir olarak tutuyordu Kronos onu ve aynı zamanda da şeyin, bu Wrath'ın, gazap mı? Bir saniye. Bulamadım. <laughs> Ama yani işte bu ya Türkçesi gazap diye hatırlıyorum da Türkçesinden acaba farklı mı çevirmişlerdi önceki kitaplarda diye emin olamadım da işte şu an bu Aaron'ın iblisini Sienna taşıyor zaten. O iblis sayesinde zaten hayatta gibi şu anda. Yoksa çünkü ölülerin dünyasına gitmesi gerekiyordu. Ama şu an hayatta gibi. Ve işte Kronos'un esiri. Paris'te zaten onu arıyordu. Ve işte bir şekilde belli başlı karakterlerin bir şeylerin öğreniyor ediyor falan filan yardımıyla Sienna'yı buluyor. Ve şey, yeni bir karakter girdi hikayeye. Viola diye bir kişi. O da narsizmi tutuyor yani ve kadın. Kadın çok fazla bir şey, ne denir, iblis taşıyıcısı görmemiştik. O yüzden yani benim hoşuma gidiyor kadın iblis taşıyıcıları da. Viola da işte şeyi taşıyor. Narsizmi taşıyor ve çok komikti. <laughs> Hani onun sahnelerini okumak. Onun da bir novella gibi bir kitabını çıkarmış. Onu da okumayı düşünüyorum. Tabii serinin sıralamasına göre devam edeceğim artık. Bu yüzden bayağı var onunkine. Çünkü ta 15. kitaptan sonra çıkarmış sanırım bu novellayı. Şimdi bu Paris'ten spoilerlı bahsedeceğim. Yine spoilersız çok az bahsettim. Çünkü spoilersız yani bilmiyorum. Her şey spoiler sonuçta. Paris'in hikayesinde şuna çok şaşırdım bu arada. Sienna ile ben çok toksik bir ilişkileri olur diye düşünüyordum. Son olanları düşünürsek hani Sienna ölürken ondan nefret ettiğini söyledi. Kızın sonra başına gelmeyen şey kalmadı. Paris'in başına gelmeyen şey kalmadı kızı kurtaracağım diye. Yani açıkçası bu yüzden de ben bayağı böyle toksik bir şey bekliyordum. Onların ilişkilerinde çok sıkıntılar olacağını düşünüyordum ama hiç öyle olmuyor yani. Başta birbirlerine güvenemeseler de özellikle Paris, hani Sienna çünkü zaten çok deli, yani delirdi diye ben çok korktum ki birazcık deli gibiydi zaten başladı. Çünkü kızın başına gerçekten gelmeyen şey kalmadı ve hani artık yani yazar da bu arada başında da dalga geçmiş kitabın, hani ilk bölüm, yani ilk bölümde değil de işte bir giriş yazısı yazmış. İşte hani Paris yaz, Paris yaz diyenlere işte sonunda yazdım bilmem ne, yeterince çekti ahaha falan. Yani <laughs> adama yaptırmadığı şey kalmadı. İkinci kitaptan beri adamın bir kere bile mutlu olduğunu görmedik. Yazar ne kadar eğlenmiş.
Neyse. İşte yani gayet hani hiç toksik olmayan bir ilişkileri vardı. Başta birbirlerine güvenemeseler de sonradan hani gayet tatlış bir ilişkileri oluyor. Ve şimdi işte asıl spoilerlı yerler. Çok şaşırdığım bir yer var. Bu hani beklenen bu işte geleceği hani Danica'nın çizdiği bir resim vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu adamın adını unuttum. Galen. Galen'i Galen diye okuyacağım. Neyse bu Galen şeyi öldürüyordu. Kronos'u öldürüyordu. Kafasını mı ne kesiyordu? Hani kafasını kesilmiş bir fotoğraf vardı işte. Galen böyle ayakta duruyordu karşısında. Bir fotoğraf değil de hani resim çizmişti Danica. Hani kahin olarak. Ve hani bu yüzden de Kronos korkuyor gibi bir şeydi. Hani böyle bir olaylardan dolayı yani Galen'den tırsıyordu ve Galen'i öldürmek istiyor tabii onlara karşı. Ve hani çok uzun bir süredir de avcılarla savaşıyor zaten bu karanlığın efendileri dediğimiz insanlarda. Bu kitapta bu savaş artık son buluyor ve hani herkes Kronos'u Galen'in öldüreceğini düşündü ama aslında o şeyin resmin gözükmeyen açısında tam Kronos'un arkasında Sienna duruyor. Ve Kronos'un kafasını kesen aslında Sienna, onu öldüren. Ve ben orada gerçekten şoka girdim. <laughs> Hani bayağı iyiydi. Yani şu an Sienna şeylerin başı. Ya Kronos şu an hani hangi konumdaysa Sienna da şu anda o konumda. Bu yüzden yani yeni yani bütün avcılar falan da geberdi gitti zaten. Rhea da geberdi yani hani o kısım yani Galen hayatta hala. Ama artık yeni bir düşman olacak diye düşünüyorum ben ileriki kitaplarda. Bu yüzden onun için de gerçekten bayağı heyecanlıyım. Zaten okuyacağım. Bu arada Meleklerin kitabını yazmış sanırım. Novella olarak değil de Melekler için yeni bir seri olarak. Önce onları okuyacağım. Sonra direkt Kane'in kitabına geçeceğim. Kane de çünkü zaten işkence görüyor şu an. <laughs> Yani ona da ne oldu bilmiyorum. Bir sonraki de Tori'nin. Onun için de heyecanlıyım. Diğer kitapları da işte satın alacağım ama şey hani zaten 3 ayda falan filan geldikleri için ve ben onları zaten en iyi ihtimalle yani 6 ay sonra falan hani elime ulaşabilir, öyle söyleyeyim, benim sipariş etme süremi de düşünürsek. Çünkü bir sürü artık kitap alamayacağım. Yeni siparişlerimi bekliyorum. Yani öyle o şekildeydi ya. Bilmiyorum işte Sienna şu an bildiğin hani Kronos'un yerinde ve gerçekten çok güzeldi ya. Ben zaten bayılıyorum dediğim gibi bu kitap, bu yani Karanlığın Efendileri serisi benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hem böyle seni delirtmiyor. <laughs> Hani seni çıldırtacak türde bir hikayesi yok. Hem çok akıcı, hem güzel yani hem romantizmi falan da çok güzel bence. Karakterler de çok ilginç. Yani bu iblisle şey sahipleri, bu iblis sahiplerinin arasındaki ilişki de çok ilginç geliyor bana. Ya bir süre sonra o iblislerin de bu love interestlerini benimsemesi, eşlerini benimsemesi ve hani ona göre davranmaları bunların zihninde falan filan gerçekten çok böyle güzel. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Bu yüzden yani bu seriyi tabii ki de öneririm. Dediğim gibi İngilizcelerin de dili kesinlikle ağır değildi. Bak ben onu söyleyeyim. Mesela bu işte Sarah'nın vesaire hani Sarah J. Maas'ın falan filan kitaplarının dili daha ağır yani buna göre. Yani İngilizce roman okumak istiyorsanız iyi bir başlangıç olabilir bu Karanlığın Efendileri serisinin devamı ki Pegasus bence zaten çevirmeyecek. Çünkü belki buraya SS'lerini bulursam koyarım da defalarca onlara sordum ve her defasında çevireceğiz dediler ama yani bunların üzerinden artık bir yıl 2 yıl falan geçti. Ve hiç çıt yok ya, hiç haber bile yok yani. Bu yüzden ben hani artık yarım bıraktıklarını düşünüyorum gerçekten o seri ki Pegasus'un böyle çok iyi iki serisi daha var aynı buna benzeyen. Onlarla ilgili de belki bir video çekerim. Birinin yazarı Sherilyn Kenyon öyle bir şey.
Diğerinin yazarı da Kresley Cole. Ve hani bu Kresley işte neyse Cole, onun kitapları. Ve hani gerçekten iki seri de çok güzel ve buna benziyor zaten ikisi de. Bu Karanlığın Efendilerine benziyor. Çevrilmiş kadarını okuyabilirsiniz. Çünkü onda da zaten bir olay örgüsü olsa da ana başta iki karakter var ve onların hikayesi sonuçlanıyor o kitabın içinde. Yani bayağı iyi kitaplar. Gerçekten çok beğeniyorum. Onların da işte İngilizcelerini okumayı düşünüyorum bu Karanlığın Efendileri serisini bitirirsem eğer. Diğer serilerimi de bitireceğim, yarım kalmış. Ama bu Sherrilyn Kenyon dediğim kişinin, Kenyon neyse, o kadının 27 kitabı falan var sanırım <laughs> çıkardığı aynı dünyada. Diğerinin o kadar fazla değil de diğerinin de sanırım yani 20 falan. Ben şu an hani Karançay Kardeşi'yle Karanlığın Efendileri serisini bitirmeye odaklıyım. İkisinde en az 15 kitabı var. O yüzden yani bakacağız, bilmiyorum. Ama dediğim gibi bu iki kitap bu şekildeydi. Eğer hani bu Paris'in ve Strider'ın hikayesiyle ilgili sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplarım. Karanlığın Efendileri serisini okuduysanız onunla alakalı da hani favori şeyiniz, iblisli karakteriniz, favori savaşçınız, artık bunların çünkü adını unuttum neyse. Yani favoriniz hangisiydi? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir seri. Dediğim gibi ben tekrar ediyorum, eğer sorularınız olursa vesaire bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoları daha çok izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sık sık video atıyorum çünkü. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.